HAB Futbol'un ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Burası sizlerle birlikte futbolu, özellikle Süper Lig'i yakından takip edeceğimiz, birlikte değerlendireceğimiz, bir yandan da tartışacağımız futbol podcast kanalı olacak. Genellikle her gün yorumlarımı da sizlerle paylaşacağım. Bu video şeklinde olacak ama bu kanalın ilerleyen dönemde canlı yayınları da olacak. Yaşanılan önemli gelişmelerde, takip edeceğimiz konularda burada canlı yayın da açacağım. Bazen futbol hikayelerini birlikte değerlendireceğimiz ve konuşacağımız bir kanal haline gelecek. Yani tamamıyla futbolun adresi artık HAB Futbol olacak. Bugün ise ilk videoya geçmeden önce hepinizden destek bekliyorum. Bu kanal çok yeni bir kanal. O yüzden like atarak videolara destek olabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açarak videoları ve canlı yayınları anında takip edebilirsiniz. Bu kanal için gerçekten çok önemli. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ana gündem maddemiz tabii ki de Türkiye milli takımı. Özellikle İspanya deplasmanında aldığımız 2-2'lik beraberlikle birlikte moraller yükseldi. Aslında o maçı bir yandan elimizden kaçırdık. Çok iyi mi oynadık? Hayır ama çok doğru hamleler yaptığımız tartışmasız. Birazcık şans faktörü yanımızda oldu. İspanya'yı da bence Yamal'sız, Nico Williams Jr.'sız güzel bir şekilde yakalamıştık. Onu da söylemek gerekiyor. Ama bence çok büyük bir teknik ekip hatası. Yani oyunun son dönemini 10 kişi oynamak zorunda kaldık. Bu büyük bir plansızlık örneği. Bir de bizim de çok eksiğimiz vardı. Onu da değerlendirmek lazım. Playoff'ları düşünerek ciddi isimleri oynatmadık. Arda Güler, Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu gibi isimler oynamadı. Üstüne ben Salih Özcan, Orkun Kökçü tandemini orta sahada çok beğendim. İkisinin birlikte inanılmaz bir uyumu vardı. Bu da aslında ilerleyen dönemde Beşiktaş'ın transfer rotasını belirleyebilecek şeylerden biri olabilir. Milli takımla ilgili şöyle bir istatistik var. Euro 2024 sonrasında 14 resmi maçta sadece 2 mağlubiyet aldık. Biri iç sahadaki İspanya 6-0'lık mağlubiyet, diğeri de Karadağ deplasmanındaki 3-1'lik mağlubiyetti. Ya ben hala içerideki 6-0'lık İspanya maçının çok anlamsız bir sonuç olduğu düşüncesindeyim. Ya İspanya karşısında kazanamazsınız, berabere kalamazsınız belki ama yani 6-0 birazcık aşırı bir sonuç ve bunu yaşamak kendi evimizde kötü. O yüzden ben Montella'yı çok sevdiğimi söyleyemem milli takım bazında. Bence Montella çok şanslı hocalardan biri. Elinde inanılmaz bir jenerasyon var. O jenerasyonu şu an iyi bir şekilde değerlendiriyor diyebilirim. Yine bir yandan şöyle bir istatistik var. 2026 elemelerinde aldığımız maç başı puan ortalaması şu ana kadar Dünya Kupası elemeler tarihindeki en başarılı performanslardan biri oldu. Tabi format değişti. Bir yandan bizim katıldığımız sıralama iyiydi ve alttan gelen takımlar o kadar da yetenekli ve iyi takımlar değil. Bunu da baz almak lazım. Bu bağlamda Montella'nın asıl sınavı şimdi başlıyor. Yani Dünya Kupası playofflarında Türkiye ne yapacak? En önemli soru bu. Bu takımın bir şekilde, bu jenerasyonun bir şekilde Dünya Kupası'na gitmesi lazım. Yani ne takımlar Dünya Kupası'nda ve yani bizim orada olmamız, o Dünya Kupası'nı yakından takip etmemiz gerekiyor. Ki bu jenerasyon uzun yıllar bence önemli turnuvalara katılabilecek jenerasyonlardan biri. Hala önemli eksikleri olsa da. Mesela geçen maçta, yani İspanya maçında Deniz Gül denemesi önemli denemelerden biri. Herhalde önemli bir santrafora sahip olabiliriz. Eğer ki Deniz Gül de kendisini iyi bir şekilde geliştirirse. Deniz Gül'den bahsederken şunu da söylemezsem olmaz. İsveç son dönemde ne santraforlar yetiştirdi. Deniz Gül de dahil. Yine fizikli ciddi bir santrafor adayı geliyor. Orada bir de Isak var, Gyökeres var. Bunlar çok ciddi santraforlar. Ki bir yandan birinci turda İsveç'le oynama ihtimalimiz de var. Yani Romanya, İsveç, Kuzey İrlanda ve Kuzey Makedonya adaylar. Bugün kura çekilecek. Ben buradan İsveç kesinlikle istemiyorum. İç sahada olsa da yani fizikli santraforlarla uğraşmak biraz sıkıntı yaratabilir Türkiye'de. Çok ilginç bir istatistik de var bu arada. Yani Romanya ile mesela 26 maç yapmışız daha önce. 14 mağlubiyet almış bu takım. Sadece 5 galibiyeti var. Ya istatistiğe göre de Romanya ters gelen takımlardan biri. En şanslı eşleşme bence Kuzey Makedonya eşleşmesi. Yani benim gönlüm Kuzey Makedonya'dan yana. Umuyorum birinci tur Kuzey Makedonya, ikinci turda Kosova gibi bir takım çekilebilir ya da Slovakya. Yalnız şey sistemini hiç beğenmedim ya. İkinci turda niye şansına birinin ev sahipliği yapma durumu var ki? Çift maç oynat. O şekilde Dünya Kupası'na giden gitsin yani. Bu kadar mantık dışı bir şey yok bence. Ama gönlüm benim birinci turda Kuzey Makedonya, ikinci turda tek bir takım vermek gerekirse de Kosova'dan yana. Şöyle gönül rahatlığıyla bir Dünya Kupası'na gidelim. Bu videoyu yayınladığım sırada henüz kura çekimi olmamış olacak. Yani gün içerisinde tamamlanacak ama sizler istediğiniz rakipleri yorum olarak da yazabilirsiniz. Yine kurallar çekildikten sonra da yorum kısmında birlikte değerlendirebiliriz. Geçtik milli takımı. Sırada Beşiktaş var. A-Spor'un haberine göre Beşiktaş devre arasında stoper, sol bek, orta saha ve sol kanat arayacak. Yani yıllardır Beşiktaş'ın sol kanadının olmuyor olması da büyük bir problem. Orta saha dediği de sanıyorum ki 6 numaraya ihtiyaç var ilk etapta. 8'de de rotasyonda sıkıntı var ama 6'ya Ndidi'nin yanına bir isim şart. Ki yine ilk söylediğim yere geleceğim. Beşiktaş'ın bence en büyük adayı Salih Özcan olacak orta sahada. Dortmund da şu ana kadar sadece 3 maçta görev aldı. Daha önce de sıklıkla haberleri çıktığı için Salih Özcan'ın devre arasında Türkiye'ye gelme ihtimali yüksek. Bir de Türk yöneticilerini biliyorsunuz yani milli takımı izleyip Salih Özcan kararını vermeleri çok da zor ihtimal değil gibi. Ne kadar maç izlediklerini ben tartışırım. Yine Beşiktaş'taki Rafa Silva kaosu devam ediyor. Dün yine antrenmana çıkmadı. Üstüne MR çekildi. MR'da hiçbir şey çıkmadı. Ya süreçte Serdal Adalı suçludur, Sergen Yalçın suçludur ya da değildir. Bunları geçiyorum. Yani Beşiktaş çok önemli bir kulüp ve bu kadar ipleri koparmak isteyen bir futbolcu varsa Rafa Silva ile devam edilmez. Çünkü bu kulübe Guti geldi, Gomez geldi, Quaresma geldi. Tamam, Rafa Silva çok iyi futbolcu olabilir ama kim ya Rafa Silva diye sorarsın. Şey haberleri sıkıntı bir de yani Portekiz milli takımını kafası estiği için bırakıyor. Benfica'dan bir anda vazgeçiyor, Benfica'yı bırakıyor. Çok iyi bir sezon geçirmişken. Bu arada Beşiktaş beklentilerini karşılamamış olabilir. Yani Ona vaat edilen sürekli şampiyonluğa oynamak ve Avrupa'da iyi işler başaracak projelere imza atmak olabilir. Ama geldikten sonra maalesef ki şanssız bir döneme denk geldi. 1,5 yıllık da kontratı devam ediyor. Yani bu konunun nasıl çözüme kavuşacağı gerçekten büyük bir muamma. Şu ana kadar bence yönetim hala bu işin geri dönüşünü düşünüyor. Yani Rafa Silva'yı kazandırmaya çalışıyorlar ama işte Rafa Silva tarafı bu antrenmanlara çıkmama olayını arttırır. Maçlara çıkmama ihtimalini yükseltir sürekli sürekli. O zaman bence iş tamamen terse dönecek. Rafa Silva taraftarı da kaybederse ki kaybetmeye başladı. Bir daha dikiş tutmayacak bir hale gelmek üzere yani bu konu. Benim kişisel fikrim Rafa Silva'nın Beşiktaş dönemi bitti. Şu an boştan yere uzatmalar oynanılıyor. Bu saatten sonra dönse de pek olacağını zannetmiyorum. Bu işin zaten çoktan buralara gelmemesi lazım. Yine sezon başında özellikle Beşiktaş'ta Jadon Sancho'nun ismi çok fazla anıldıydı. Başkan da söylemişti bunu. Son çıkan haberlere göre yine Jadon Sancho Türkiye'ye yazılmaya başlandı. Olmadı ya. Jadon Sancho İngiltere'de yine olmadı. Bana sorarsanız Jadon Sancho da artık aşağı doğru ilerliyor. Kim alırsa elinde patlama ihtimali yüksek olan futbolculardan biri. O yüzden bu haberlerin gerçek olmamasını umuyorum. Herhangi bir Türk takımı açısından. Şimdi Beşiktaş tarafı da bitti. Fenerbahçe'ye geçecek olursak şöyle bir haberle başladık güne. Brighton forması giyen Olivier Boscagli Fenerbahçe'ye transfer olabilir diye. Oyuncu sol ayaklı, pas özelliği yüksek, ciddi pas kalitesine sahip isimlerden biri. Bir kere şöyle bir şey var. Brighton'a yeni transfer oldu bu adam. Brighton niye satsın? Bunun açıklaması şu: adam Premier Lig'de hiç oynamadı. Sadece Karabağ'da oynadı 3 maç. Bir tane de golü var. İkincisi de bonservissiz geldi. Ve piyasa değeri oyuncunun yaklaşık 20 milyon euro. Yani bedelsiz aldıkları oyuncuyu 15-20 milyon euro civarlarına satarlarsa, satmak isterlerse Brighton adına 6 ayda çok büyük kar. Fenerbahçe'ye gelirse de sol stoperde çok etkili olur. Yine Fenerbahçe ile ilgili şöyle bir haber var. Alexander Sörloth ismi sıklıkla gündeme gelmeye başladı. Atletico'dan artık ayrılmak istediği söyleniyor ve Fenerbahçe ilgili. Eğer Sörloth Atletico'dan ayrılırsa ve Türkiye ihtimali artarsa ben bir tek Fenerbahçe'nin ilgili olacağını zannetmiyorum. Trabzonspor ve Beşiktaş'ta devreye girebilir. Sörloth çok önemli bir isim Süper Lig için. Zaten uzun yıllar Türkiye'de kalsaydı Trabzonspor'a bence bir şampiyonluk verebilirdi diye düşünüyorum. Başka bir santrafor. Bir kere Süper Lig için fizik kalitesi çok yüksek. Kaliteli bir bitiriciliğe sahip. O yüzden kim alırsa santrafor problemini burada çözer. Galatasaray tarafına geçtiğimizde ise en önemli konu Victor Osimhen. Nijerya milli takımda sakatlanmıştı. Yine biraz önce gördüğüm habere göre Gençler Birliği maçını kaçıracak. Şampiyonlar Ligi maçında oynamak istiyor fakat durumuna bakılacak. Fenerbahçe derbisinde 11'de olacağı söyleniyor. Yani Victor Osimhen'in Fenerbahçe derbisinde olup olmaması gerçekten derbinin kaderini belirleyecektir. Bir tek derbinin değil, Şampiyonlar Ligi'ndeki maç özelinde de Osimhen'in olup olmaması çok ciddi sorunlar takıma doğurabilir. Ama Gençler Birliği maçının çok da fazla önemli olduğunu düşünmüyorum ben. Yine Icardi yerine Barış Alper Yılmaz'ın oynaması bekleniyor bu arada Santrafor'da Gençler Birliği maçında. İç sahada oynadığı için Galatasaray çok zorlanmayacaktır. Trabzonspor tarafında da şöyle bir şey var. Batagov herhalde gidiyor. Ya adım adım gidiyor. Bu devre arası mı olur, sezon sonu mu olur onu bilemem. Ama devre arasında çok yüksek teklif gelse de şu an Trabzonspor'un iddiası var. Devre arasında gönderdiğin an ciddi sıkıntı yaşarsın. Ya Beşiktaş bunu daha önce yaptı. Cenk Tosun'a çok yüksek teklif geldi. Devre arasında gönderdi ve bir nevi aldığı parayla şampiyonluğu bıraktı. Çünkü yerine bir anda aynı yetenekte ya da aynı potansiyelde isim bulamayabiliyorsun. Gerçi Trabzonspor'da son dönemde scoutlar bayağı iyi iş yapıyor. Bir tek Batagov'la sınırlı kalmadı bu. Folcarelli, Olay, bu adamlar gerçekten iyi isimler. Hadi Santrafor için Felipe Augusto bilindik bir oyuncuydu. Ama Olay transferi gerçekten başka bir iş. Yine sağ bekte Wagner Pina. Yani yapılmaya çalışılan gerçekten önemli hamleler var. Doğru yolda ilerliyorlar. Batagov sene sonu kesin satılacak. Ama ben olsam devre arasında göndermem. Bu teklif ne olursa olsun. Ya da devre arasında tok satıcıyı oynarım. Elimden çıkarmamak için diretirim. Böylelikle HAB Futbol'un ilk videosunun da sonuna gelmiş olduk. Ben yine günü derlemeye devam edeceğim. Her gün konuşacağız üstüne önemli gelişmelerin. Yarın umuyorum ki burada çok keyifli bir yine milli takım sohbeti yaparız. Güzel bir kura çekmiş oluruz. O kura ile birlikte de keyifler yerinde olur. Önümüze bakarız diye planlıyorum, hedefliyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşürüz. Hoşçakalın.